Ben sana sordum. Sen dedin ki abi 0 UC var dedin.
Kafayı yiyeceğim.
Emin misin dedim. Aa abi 660 UC oldu dedin.
Evet.
Sonra dedin ki Efe koş koş gel Royal Pass'i aç dedin. Efe kalktı geldi. Royal Pass'ini açtı o UC'den. Sonra Efe ödülleri toplaya bastı.
Abi demedim öyle bir şey ya.
Doğru mu Efe?
Evet doğru.
Sen de ödüllerini aldın. Efe geri döndü. Bir anda dedin ki aa abi 720 UC mi oldu dedin. Bu konuda hemfikir miyiz?
Anlamam gerekiyor. Hemfikir değiliz abi.
Yani sen şimdi bir 660 UC çektin. Bir de 720 UC çektin. Ay sonunda kesilsin diye işaretledim büyük ihtimalle. Şimdi ay sonu da ne kadar faiz koyacaklar bilmiyoruz. Yani atıyorum şu anda ne kadar yani 1300 veya 1400 UC ama
Abi 700-800 lira falan ediyor.
ikisi toplamında 700-800 lira mı? Yoksa bir tanesi mi?
Evet.
İkisi. Abo. Şimdi üstüne günlük faiz bindirecekler. Ay sonuna kadar.
Abi faize vurunca var ya.
Puh. Bir de
Ya şimdi bu aldığım şimdi ömür boyu gidecek mi?
nasıl ömür boyu? Şunun şurasında 5 gün 6 gün kullanacaksın.
Ondan sonra
Elveda diyeceksin.
yok.
Aynen.
Anasını satayım bunu, bu nasıl bir şey? Boku bokuna gitti mi şimdi bu?
Vallahi kardeşim
Vallahi abi boku boku işte.
sen son gününü bekleyip de nereden baksan dur bakayım ben sana söyleyeyim. Ayın 11'inde bitiyor. Tamam. Yani sen 3 günlük.
Şimdi bu üstümdeki de gidecek. Hepsi gidiyor mu?
Aynen. Hepsi de gidiyor.
Gidiyor abi gidiyor.
3 günlüğüne bu seti almış oldun.
Kıyafetlerin hepsi gidiyor yani üstündekiler.
Evet. Çırılçıplak kalıyorsun tamam mı?
Aynen.
Sonra hatta PUBG sana soruyor hangi yöne eğilmek istersin diye.
Ece dur bu döneyim abi ben. Anladım ben, sağ olun.
He.
Allah razı olsun.
Hani ay sonu geldiğinde senin hesabında yeteri bakiye olmadığı takdirde o ana 700 liradan nereden baksan %70 ekstradan talep ediyorlar. Yani onu da ta önümüzdeki ayın sonunda koyacaklar. Yani kesmeye kalkacaklar. Nereden baksan önümüzdeki ayın sonunda bir 36 bin liraya falan geliyoruz benim tahminim.
Abi bir tek kartın bir hesabın bir yapı kredi var. Bir de garanti var. Garantide para yok. Yapıda da yok. Bu orospu çocukları nasıl onay verdi amına koyayım?
E İşte şimdi şöyle bir şey var.
Vallahi abi Yapı Kredi çok fazla faiz alıyor.
Yani sen şu anda nasıl bir işe kalkıştın biliyor musun kardeşim?
Onu bildiğin.
Sen bildiğin şu anda tefeci işine kalkıştın.
Hı.
Daha beter abi.
Yani bence de de. Yaka
Efe oğlum ölümden ölüm. Efe burayı terk et oğlum. Sıçtım senin ağzına.
hiç çocuğa suç atma. Ben burada çocuğa kefilim. Efe hiçbir şey yapmadı.
Abi nasıl suç atmayayım? Dedim ki bak sen dedin ki kaç UC var dedin, sıfır dedin. Ondan sonra bir baktım ki 669'da UC var, var abi dedim, gözüküyor dedim.
E tamam, çocuk yanında değilken UC nereden geldi?
Efe koşarak geldi banlakladı ondan sonra. Ya ne bileyim ben nereden geldiyse.
E işte sen yaptın sen. Ne bastıysan artık o anda.
Ya yapmadım ben abi. Vallahi yapmadım ya.
Bak vallahi deme, çarpılacaksın Hüseyin.
Ya vallahi vallahi yapmadım ben bir şey ya.
Yemin etme, çarpılacaksın şimdi.
Ben anasını satayım sadece.
Allah çarpar bak. Suçsuz Efe'ni suçlu duruma çıkarmaya çalışmanı da sana hiç yakıştıramadım.
Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Vallahi açık ve net kardeşim. Yakıştıramadım. Sana bir şey diyeyim mi?
Ya vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun? 3 gün boyunca oyundan çıkmazdım. 7/24 bu kıyafetle oynardım.
Artık siktir sen oynamam zaten anasını satayım. Hesabımı hesabı kapatırım anasını satayım. Silerim şimdi oyunu.
E sil. Yine girecek sana 36 bin lira.
Psikolojim bozuldu abi.
Belki hani
Desem şey desem abi.
kaçma gerekçesi duyduğun için belki daha da üstüne yüklenecek.
Yanlışlıkla aldım desem bankaya.
Oğlum yanlışlıkla aldığın şeyi sen niye Royal Pass'i açıyorsun?
Aa, Efe açtı Efe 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 Efe. Ben açmadım.
Sen dedin çocuğa, sen verdin emri. Efe gel şunu aç, nasıl yapılıyorsa ben bilmiyorum dedin.
Banlakladı banlakladı bunlar geldi. Ben demedim ya. Gel aç demedim yap demedim ya.
Şey kardeşim, ben kendi kulaklarımdan duydum. Bak Efe de burada. Yalansa abicim yalan desin.
Abi demedim. Vallahi demedim öyle bir şey ya.
Bak hala yemin ediyor.
Efe oğlum birazdan yandıracağım seni. Kaçacak deli kara.
Peki.
Nereye gidiyorsan git. Vallahi bak bir şey yapmadım.
Oğlum sen niye çocuğa suç atıp duruyorsun?
Ya vallahi gelirsen çok iyi olur.
Bu bir.
Abi o banlakladı.
İkincisi, çocuk yanında bile değilsen UCA geldi dediğinde, tamam mı? Çocuğu çağıran da sensin.
Ya abi iki adımlık yer yan odada abi ben bak
Şu Royal Pass'i aç diyen de sensin. Sonra dönüyorsun ki Efe sen yandın.
ben demedim Dual Pasa aç diye. Bak ben dedim ki sadece.
Efe dedi mi demedi mi?
Bak UC muc yokken dedim ki bir tane dedim deneyeyim abi dedim.
Adam gibi söyle. Dur bir dakika Efe.
Dedi.
Bak.
Dedim diyorum vallahi şu telefonu kafana. Fırla dedim Efe gelirse.
Ha, bir de telefonu fırlat.
Abi ama bir şey diyeyim mi? Bunu ben de yaşadım aynısını. 72 bin lira ödedi ben abi.
Kaç?
72 bin.
Lan oğlum o parayı ben pavyonda veririm. Allah'ım şimdi benim götüme 72 bin lira mı girdi?
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi abi?
Kardeşim.
Aynısını o da bu dedi ya.
Kardeşim sen köprü altına gitsen bile kurtarmaz.
Anasını satayım. Ben,
Delik deşik olursun.
Anasını satayım ben o parayı pavyonda yerim anasını satayım. Bu boku bokuna gitti mi şimdi bu?
Gitti. Ben sana ne diyorum?
Vallahi abi gitti.
Bir de 3 günlüğüne gitti yani.
Kardeşim, evet, evet.
Bir de 3 günlük.
3 günlüğüne 36 bin diyorum ben de. Bak arkadaşın dediğine göre 72 bin lira falan da. Ben senin yerinde olsam 3 gün boyunca oyundan çıkmam. 7-24 bu oyun oynarım.
Abi şimdi ben 3 gün boyunca oyundan çıkmayacağım. Siz de çıkmayacaksınız. Nane yediniz şimdi.
Ya sen canını sıkma kardeşim. Hani biz mümkün olduğunca yanında oluruz. Değil mi Efe?
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Aman Efe olmasın. Aman Efe olmasın.
Bünyamin, Bünyamin sen de yanında olursun da arkadaşım. 3 gün idare edelim yani.
Vallahi okul olmasa seve seve.
Ya,
Okul var, iş var, sanayi var.
ya abicim ama şöyle düşün.
Ağlamam gelir ya.
Adama giren girmiş zaten.
Vallahi harbi değilim.
Yani 3 gün okula gitmesek de olur yani işe gitmesek de olur aslında.
Yani götüme giren girdi.
Ha,
Olsun abi senin için gitmem ikisine de. İzin alırım.
yani
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. E biz şimdi bunu nasıl ödeyecek şimdi bu yavşaklara?
bilmiyorum artık ya. <laughs> O kadarını ben düşünmeyeyim herhalde kardeşim. Ha biz 3 3 5
Yok yani ödemesini nasıl yapacak şimdi biz bunu? Kart, yine şimdi ben karta para yüklüyor. Hani maaşı şey yatıyor ya hesabıma yatıyor ya. Bak konuşamadım bak harbi iyice sinirlendim ben. Şimdi benim maaşım hesaba yatıyor ya abi. Oradan mı kesecekler?
Ya hesabından keserler dedi.
Şimdi ben sana söyleyeyim nasıl olacağını. Her ay belli bir miktar kesiyor. İşte o para bitene kadar da her ay yine faiz atıyor. Hani nasıl diyeyim çıkmaz bir döngüye giriyor.
Yani sonsuzluğa dönüyorsun. Doğru mu?
Aynen öyle abi.
Evet senin şey anasını satayım. Ben 3 günlük şey giyeceğim bu kıyafeti. Onlar ömür boyu beni sikecek.
Yani
Vallahi abi yanlış anlama böyle.
şey Bünyamin senin kapıya dayandı mıydı polisler falan?
Anasını satayım.
İcra geldi.
Yok artık.
En sonunda icra geldi. Annemin bileziklerini sattılar öyle dediler.
Peki peki
Yok artık.
Vallahi.
bilezikleri normal fiyata mı şey yapıyorlar yoksa fiyatında mı düşürüyorlar?
Bunu da düşürüyorlar abi.
Altında abi altında bir tane bir arabam var.
Oo,
Aslında
oğlum araba kurtarır mı sanıyorsun?
dedim arkadaş altında bir tane bir arabam var. Alın götürün.
Abicim adamların elinde kağıt oluyor.
Kurtarsa ben aslında satayım.
Haciz demek ne demek biliyor musun sen kardeşim? Evini boşaltıyorlar.
Ya bu neyi taciz ediyor abi? Ben banka beni niye taciz ediyor?
Abicim sen burada bir koşullu olarak bir sözleşme imzalayarak paket çekiyorsun. Hadi yanlışlıkla oldu desen dersin ki bakın ben yanlışlıkla aldım kullanmadım dersin.
Ne? Ne sözleşmesini çap çap.
Ama sen UC'yi de kullanmışsın. Royal Pass'ı açmışsın.
Oğlum
Üstüne üstelik şu anda iki buçuk saattir iki buçuk saattir şu lobide şu setler elinde silahla duruyorsun.
Efe açtı abi. Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Üstün üstelik gelmiş emojileri de yapıyorsun.
Ha dur.
Üstün üstelik gelmişin elinde palayı da sallıyordun delikanlı gibi. Ne oldu?
Silah neden yok ediyor? Şu zaten vardı bende.
Bakın.
Lan bunu da almış bu.
Oha.
Lan Efe ağzına tüküreyim senin.
Oha. Bu seti aldıysa 36 bin lira da kalmaz ki.
Oğlum bunlar ne?
Bünyamin bu seti de aldıysa en az 70-80 bin lira.
Senin al yapacağın,
Abi daha fazla 100'e kadar da çıkarıyor belki.
100 bin lirayı falan bulur değil mi?
senin yapacağın şey tüküreyim.
Abi net olur. Abi sana bir kurtuluş yolu söyleyeyim. Ya bir kere de öde ya da sonsuz döngüye gir.
Vallahi yapacak bir şey yok. Bir kere de ödeyeceğim lazım.
Ama o seti de aldıysan 100 bin
Abi mecbur.
Bu
liraları falan diyoruz yani. Kardeşim sende 100 bin liraya yakın var mı?
abi ne diyorsun sen anasını satayım.
Ulan 100 bin lira olsa bu adamın orada ne işi var la?
Efe gel şu oyunu sil. Gel çocuğum.
Vallahi abi silsen de
Kardeşim,
Yuvi seçiyor Efe
kurtulamazsın.
kardeşim sen bu oyunu silersen daha da faiz koyarlar bak.
Ben sana diyeyim.
Kaçmaya şeyde bulunuyorsun.
Abi resmi koyuyor oynamıyorum zaten.
Nasıl oynamıyorsun? Dur bakacağım şimdi. Oyuncu profili. Orta Doğu'da oynuyorsun. Takımını da 230 maç atmışsın oğlum. Eşli'de 24 maç atmışsın.
Kaç maç?
Geçen seneye bakalım bir de. Geçen sene 449 maç atmışsın. Bu oyunu sen oynamıyorsun da ben mi oynuyorum kardeşim?
Abicim geçen sene seninle beraber oynamıştık hatırla.
Ha geçen sene dur bakayım.
O zaman yarı yarıya.
Dur ben bakayım. Ben bu sezon 75 maç atmışım. Geçen sene 147 maç atmışım. Sen benden 300 küsür maç fazla atmışsın. Niye beni de kuyunun içine sürüklemeye çalışıyorsun?
Allah'ım. Ben abi geçen sene seninle de oynadım.
Bir de abi geçen sene biz hep beraber oynuyorduk. Ben seni bu abiyle hiç görmedim.
Aynen. Al. Oh bir şahidim daha çıktı ya. İlla şahit gerekiyor abi bu adamın yanında.
Sağ ol. Efe gel. Efe gel buraya. Efe
Efe gitme.
Evet, ben gelmem bir daha.
Efe. Efe kapıyı kilitle.
gel buraya.
Kapıyı kilitle sakın açma bak.
Yok.
Gel lan.
Hüseyin.
Yok, ben bir daha gelmem oraya.
Efe lavaboya kapıyı kilitle üstüne. Efe lavaboya git kapıyı üstüne kilitle.
Lan gel vallahi bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım. Bak gelirim bak kapıyı kırarım gel buraya.
Tamam, geliyorum.
Gel. Sesini kapat da gel.
Şey Bünyamin kaydı aç. Eğer bir şey olursa IP'den buldururuz.
Harbi öyle mi oluyor? Gülme vallahi bak yamudurum Efe. Al şuna bak bir tane kahve. Aa, falan yok. Yürü git.
Hüseyin bana kalırsa kahve.
Abi sana soğuk su içmen gerekirken kahve içmen gerekiyor.
Aynen. Aynen vallahi ben söyleyecektim. Şu mikrofonu ilk önce açık bırak sen kardeşim.
Yürü git. Yok yamıttım birazcık.
Ne yaptın?
Yamıttım.
Bak bir de itiraf ediyor. Kaydı aldın değil mi Bünyamin?
Nasıl satayım?
Hepsi kayıtta yemin ederim. Bir dakikadır kayıtta.
Ha süper.
Vallahi ben böyle olacağımı senin bir daha bir pok yemem anasını satayım.
Pohu yedikten sonra Bünyamin sana da bunun sesi bir ara bir tuhaf gidip geliyor mu?
İlk ve sondu.
Çısırtı mısırtı.
Geliyor abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu anda
He.
Ha, götüme şey girdi ya abi ondandır.
bunun cihazına bağlılar bak. Dikkat et konuşmalarını kardeşim haberin olsun.
Abi cihazıma niye bağlanacaklar? Ben bir şey yapmadım, kötü bir şey yapmadım ya.
Çünkü bir ara bağlanıyorlar sesin çısır yapıyor.
Abi bağlanıyorlar. Şimdi sen istesen de istemesen de. Banka bu kadar küçük, hani küçük bir miktar da değil sen işi yapmaktan.
Kardeşim küçük miktar lan. Kaçta yazıyordu lan? Neden girdiydi bu çocuk?
Bak bak fiyatı da biliyor.
Dur.
Abi biri 100 bin lira diyor, sen ne
Bak
Bak şuradan gir.
diyorsun bize?
Bak şimdi çıkmıyor abi.
görüyor.
O satın al şeyi çıkmıyor. Royal Pass mıdır nedir ne zıkkımsa.
Tabii adamlar konuşmaları duydu.
Abi adamlar satacağını sattı, bir daha ne satsın ki sana?
Adamlar konuşmaları duydu. Kaldırdı kesin. Buradan polis beylere sesleniyorum. Bizim bu konuyla alakamız yok. Şahitlik yapabiliriz elbette. Hani suç Efe'nin üzerine kalacaksa Efe suçsuzdur. Ben kefilimdir. Bünyamin sen de Efe'ye kefil oluyor musun?
Abi senin arkandayım ben her şekilde.
Eyvallah. Bütün suç bu arkadaşımız da kardeşimiz dediğimiz insanda. Bilginiz olsun.
Abi sesin gitti.
Kesin yine dinliyorlar bak.
Abi bileydim böyle bir bok olacağını.
Gitmişmiş bak.
Vallahi hiçbir şey yapmazdım.
O lan Bünyamin bu arkadaşımız böbreğini satsa da kurtaramaz la. Üstüne dalağını verse de kurtaramaz.
Vallahi abi Türkiye'de satsa kurtarmaz.
Burada da beş para etmez ki.
Orası da fazla şey değil zaten.
Ya ben yaklaşık bir 300-400 lira yardımcı olurum. Bünyamin sende var mı? Biraz el atsak.
Atarım abi, ben de atarım.
Sen ne kadar atarsın?
2000 3000.
2000-3000. Hadi la ben de 2000-3000 diyorum.
Ya Bünyamin o kadar değil.
Hadi 4000 6000 diyelim.
Vallahi bak o kadar değil be.
Dur
Abi o kadar değil benim. Ya orada 300 lira yazıyordu be.
dur.
Dur oğlum hesap yapıyoruz ya dur.
Abi bak şimdi ben aynısını yaşamasam sana hak vereceğim. Ben de aynısını yaşadım.
Dur o zaman şimdi 4000 veya 6000 lira desek tamam.
Ya bu 300 lira, bu 300 lira ne ara 75 bin oluyor ya?
Tamam şey Bünyamin sen 2000 atsan ben 2000 atsam 4000 desek iyi fazla kalmıyor. 68 bin lira falan kalıyor.
Sağ ol abi çok şey oldu. Şu an hafifledim.
Oğlum daha kimse bilmiyor.
Bir mutlu olacağım gibi oldum ama. Ben buna şimdi tek şeyde nasıl ödeyeceğim?
Abi kredi çek.
Oğlum zaten kredi, aynen kredi çek.
Ya abi o kredi çekme çekme değil de onu zaten çekeceğim de ben başka şey için çekecektim. Artık buna mı diyecek şimdi? Ya evi tadilat falan yaptıracak ya.
Ne için? Hayırdır?
Buna şey yapacaktım.
Oğlum tadilat mı önemli? Senin bu tarz tefecilerden kurtulman mı önemli?
Artık yok artık. Artık buna gidecek abi. Yapacak bir şey yok ne abi.
Altın maltın bir şey yok mu oğlum senin?
Yok abi ya bir şey yok. Bak ne yazıyor burada? Limitiniz yetersiz diyor.
Evet.
Doğru mu? Amına kodumun oyunu neden alıyor o zaman bu? Ulan sigara ver bana. Ulan sigara ver. Elim ayağım titremeye başladı benim. Ver şu sigarayı. Yak şu lambayı da. Bak abi şimdi bankaya giriyorum. Bak mobil bankacılığa giriyorum. Bak. Yok abi eminim yok.
Hüseyin! Lan Hüseyin sesini açsana bir şey diyeceğim ya. Sen niye mikrofon açmıyorsun?
Kapat kapıyı. Fırça atıyordum abi o sıra.
Ne yapıyorsun?
Yok abi yok bak burada da yok. Bak gitse burada zaten gözükür. Yok.
Abi bak şimdi benim abim bankacı.
Bak.
Hani biliyor bu işleri. Hani o da işin içinde. Ay sonu ödemeye alıyorlar abi her şey.
O paran rezervasyon yapılıyor. O rezervasyon her gün güncelleniyor faizli bir şekilde.
Ondan
Şey yapalım mı ya Hüseyin? Bence bu durumun üzerine maçı iyi gider.
yok abi yok.
Ne diyorsun? Maç atak.
Sokarım maçına muçuna ben oyunu sileceğim diyorum sen bana maç diyorsun abi gözünü seveyim.
Oğlum biz ne anlaştık senden? 3 gün girip takılacağız demedik mi?
Abi en azından hani nasıl diyeyim? Boşa almamış olursun. 2-3 gün de olsa kullanırsın.
Aynen ya. Ne takıyorsun oğlum kafaya?
Abi bak yine bakıyorum hiç.
Dünyanın sonu mu geldi yavrum?
Abi geldi tabii anasını satayım. Bir sonu geldi.
Nasıl geldi? Boş ver maça girek ne diyorsun?
Girek abi hadi başlat. Zaten sağ olsun Efe Bey.
Geliyorum.
Ne yap?
Koca bir bardak soğusu getirmiş.
Bence de iyi yapmışsın Efe.
Efe Bey sağ olsun.
Afiyet, afiyet olsun kardeşim. Onu bir yudumla sen iyice. Hadi gel hatıramız olsun. Sana popülerlik atayım ha.
Yok yok atma abi sileceğim zaten.
Yanlış.
Yok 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 yok. Aman aman aman.
Dur sana mesajla bir popülerlik atayım.
Hı.
İban at abi altı.
O neydi be? Abi kalbim çıkıyordu ya. Vallahi kalbim çıkıyordu ya. Harbi diyorum. E bu nereden geldi o zaman? Hani öyle bir şey yok değil mi şimdi? E o zaman bu nereden geldi?
Ben yolladım ben.
Abi Allah dedim ben. Aklım gitti anasını satayım.
Merak etme 3 gün sonra kıyafetlerin gitmiyor da kalıyordu.
Şimdi ben bir hani bir üzüntü şeyi içeyim, cigarası. Bir kendime geleyim.
Efe bir bardak daha soğuk su götür ver abine.
He.
Hemen.
Getir çocuğum. Getir çocuğum suyumu getir. Getir anasını satayım. Elim ayağım birbirine girdi ha.
Hüseyin sen de çocuğu bir güzel öp. Özrünü dile.
Break me, chase me, pull me up like the Northern Lights.